Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz TVS rtr 200. Hazırsanız bu canavarı inceleyelim. Öncelikle neden rtr 200 inceliyoruz arkadaşlar, onu bir anlatayım. Biliyorsunuz motosiklet fiyatları çok yükseldi. Ekonomik olarak sıkıntılı durumlardayız. Ve bu durumda insanlar en çok fiyat performans motosikletlerini araştırıyorlar ve merak ediyorlar. Önümde duran makine de şu an fiyatıyla tam bir fiyat performans motosikleti. Yani 200 cc hacminde bu beygirde bu güçte alabileceğiniz en mantıklı en uygun fiyatlı motosikletlerden birisi. O yüzden biz bugünkü konuk olarak kendimize Deniz sağ olsun getirdi. Çok teşekkür ederiz. Kameranın arkasında o var. Motosikletini bize emanet etti. Bunun bir ilk sürüş hissiyatını da biz çekmiştik. Şu an detaylı incelemesini çekeceğiz. Onunla birlikte motosikleti baştan aşağı sizlerin nezdinde inceleyeceğiz. Hazırsanız öncelikle tasarımla başlayalım. Şimdi arkadaşlar büyük bir far, LED far, büyük bir kafa tasarım var. Önden arkaya doğru anlatacağım. Ardından motosikleti en güzel gösteren şeyi deposu. Yani etrafından geçen insanlar öncelikle depoya bakıyor. Ben bugün de fark ettim. Mesela bir yanından geçerken şu an üniversitedeyiz, kampüsteyiz, Gaziantep Üniversitesi'nin içindeyiz. Millet önce bir şu depoya bakıyor. Ya bu ne değişik depoymuş. Hem kaslı hem engin, yüksek de değil böyle. Rahat kavranabiliyor ve asimetrik. Depo kapağını böyle asimetrik koymuşlar. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Asimetriklik konusunda bir şey diyemiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Arkaya doğru geldiğimizde bakın alta bir alt sakal koymuşlar. Tabi Deniz onu halletmiş. Anısı var galiba onunla ilgili. Onu bana anlatacak videodan sonra. Güzel bir alt sakal, derli toplu olsun, altı güzel dursun diye alt sakal eklemişler. Arkaya doğru çift çıkışlı egzoz. Dominar'da da var mesela. Hintliler bu çift çıkışlı egzoza yavaş yavaş geçmeye başladılar. Sivri, nispeten sivri, yüksek bir kuyruk ve arkada bir çamurluk sıyırıcımız var arkadaşlar. Tasarım bana göre 10 üzerinden 7-8. Herkesin fikri farklıdır. Kimisi der ki 10 üzerinden 5 verir. Kimisi işte 10 üzerinden 10 verir. Hani tasarım göreceli bir kavram. Ben sadece gördüklerimi söylüyorum size. Ondan sonra motor bloğuna geçelim hazırsanız. Şimdi arkadaşlar aşağıda tek silindirlik bir kalbimiz var. Bu kalp 197 cc, 20,5 beygir ve 18 Nm'de tork üretiyor arkadaşlar. Ayrıca sıvı soğutmalı değil, hava soğutmalı değil. Hava ve yağ soğutmalı bir blok var üzerinde. Şimdi bununla ilgili 2025'e girdik. Şu an 2025 Ocak ayındayız. Halen yağ soğutmalı motoru övüyorsun falan diyen arkadaşlar var. Dostum, şimdi bu bütçe meselesi. 200 cc'lik tek silindirli bir blok sağlamsa, ısı sorunu çekmiyorsa buna sıvı soğutma koymanın mantığı yok. Niye? Çünkü fiyatı artar. Şimdi adamlar bu kafada çalışıyorlar. Bu motosikletin özelliği ne? Bu motosikletin en büyük özelliği şu an uygun fiyatlı olması. Fiyatını da en son söyleyeceğim. Hatta şimdi söyleyeyim. Ne kadar Deniz şu an sıfır fiyatı? 95.000 TL'ye arkadaşlar 200 cc'lik ABS'li Hint malı, Çin malı değil, Hint malı bir motosiklet alıyorsun. Bak detaylarını anlatacağım. ABS var, 200 cc, 20 beygir, naked, LED farlar, Mükemmel fiyat. Yani buna sen sıvı soğutma takarsan bu aleti sen 95 bin liraya alamazsın. Yağ soğutması yeterli mi? Yeterli. Sen bir hararet ısınma, ya hararet olmaz zaten bunlar sıvı soğutma değil de ısınma, şişme sorunu yaşadın mı? Duydun mu?
200 kilometre yol yaptım. Daha rödajdaydı motor. Köşeye sıkıştırmadım devri. Ona rağmen hiçbir şekilde ısınma olmadı.
Tık demedi değil mi? Zaten Hindistanların, yani oranın mevsimleri genelde daha sıcak olduğu için bu motosikletler orada daha yüksek sıcaklıklarda kullanıyorlar. O yüzden bir problem orada yaşanmıyorsa da burada yaşanmaz arkadaşlar. Yağ soğutmaya da ufaktan değinelim. Onun haricinde 5 vitesli, maalesef 5 vitesli, keşke 6 vitesli olsaymış. Ha 5 vitesli ama devir aralıklarını uzatmışlar. Hani 6 vites 5 vitese düşürmüşler ama o devir aralıklarını uzatarak 6 vitese yaklaştırmışlar. Yaklaşık 150-154'te kesiciye düşüyor yokuş aşağı. Top speed'ini de söyleyelim buradan merak eden. Kaç?
156.
156 mı gördün? Deniz 156 görmüş. Kişiden kişiye göre değişir. Ağırlık falan fistan, Inter Milan. Her şey etkiler. Yani blok olarak sizi tatmin eder. 95 bin lira 200'lük bir bloktan 20,5 beygir iş görür abi. İş görür gerçekten. Özellikle yeni başlayacak arkadaş için bu güç çok güzel olur. Hem sıkılmazsın. A2 ehliyetin varsa diyorum bu arada. Hem sıkılmazsın, uzun süre binersin, seni üzmez. Görüntüsü de var. Çiçek. Unuttuğumuz bir şey var mı motor bloğunda? Ha, bir de kaydırmalı debriyaj var, onu da söyleyelim. Kaydırmalı debriyaj nedir arkadaşlar? Kaydırmalı debriyajın iki özelliği vardır. Birincisi debriyajın yumuşak olması. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi her kaydırmalı debriyaj da yumuşak olacak diye bir şey yok. Yani ben kaydırmalı debriyajda bazı modelleri de kullandım. Debriyaj yumuşak değil ama bazı modellerinde debriyajı çok yumuşak oluyor. Mesela bunun debriyaj orta seviye, sert değil ama çok yumuşak bir debriyaj falan da değil. Ana temeli kaydırmalı debriyajın ana işlevi şudur. Yağmurlu bir havadasın ya da su birikintisinden geçtin, motor freni yaptın. Motor freni yaparken arka tekerin kilitlemesini engeller. Özellikle bu virajlarda falan motor freniyle önce yavaşlarlar, öyle girerler ya viraja. Oralarda arka tekerin kilitlemesini engeller. Yani ABS gibi diyelim. Tamamen bir ABS değil. Ama güvenlik amaçlı bir donanımdır kaydırmalı debriyaj. Şimdi gelelim donanımına, göstergelere, işte komütatörlere. Burada neler var? Şimdi arkadaşlar buralarda bizi öncelikle ayarlı fren manetleri karşılıyor. Eli küçük, eli büyük olan adamlara göre. Eli büyük insanlar sıkıntı yaşamaz da benim gibi elleri olan insanlar, boyumun uzun olduğuna bakmayın. Benim elim ayağım küçük. Allah bir yerden almış, başka bir yere vermiş bende. Özellikle kadın motosiklet sürücüleri için birebir. Çünkü onların da elleri küçük oluyor. Ve bu manetler böyle hani fırıncı küreği eller için yapıldığı için genelde motosikletlerde uzanmakta, kontrolde sıkıntı yaşıyorlar. Yine başlayacak kadın motosiklet sürücüleri için de güzel bir şey olmuş ayarlı fren manetleri. İki tarafta da var. Tek taraflı değil yani fren maneti de ayarlı, debriyaj maneti de ayarlı. Sonra komütatörlere gelelim. Komütatörlerde standart bildiğimiz uzun kısa sinyal, selektör, korna, kill switch, Dominar'da da görmüş olduğumuz bir buton var. Bu buton uzun farları gündüz yakmanızı sağlıyor. Sadece uzun farlar gündüz yanıyor ve sizin görünürlüğünüz artıyor. Marş motoru, bir de modlar arası geçişle şurada bir i tuşu var. Bu i tuşu neydi Deniz?
Bluetooth, telefonu Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Muhtemelen turn right, turn left, navigasyon falan da bağlama vardır. Öyle bir o muhabbet ondan kaynaklı.
Aynen navigasyon. Gelen
Sonra gelelim şu göstergeye. Bu göstergede bizi neler bekliyor? Şimdi arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlar için güzel bir şey daha söyleyeceğim. Tabii ki vites göstergemiz de var bu göstergenin içerisinde. Vitesi görebiliyorsunuz. 3 tane modumuz var motosiklette. Sport, Urban, bir de Rain. Sport adı üstünde spor sürüşler için, Urban şehir için, Rain ise yağmurlu havalarda kullanmak için gaz tepkisini biraz daha düşürüyor. Motorun gücünü, beygirini falan bir tık daha düşürüyor. Onun haricinde burada göstergede yaptığınız total hızı, ortalama hızı görebiliyorsunuz. Yakıt tüketimini göremiyoruz diye biliyorum ben. Yakıt tüketimini maalesef göremiyorsunuz arkadaşlar. Benim burada yazacağım eksilerden birisi de bu. Keşke burada hani yapılabilirdi bu arada. Bu kadar var gösterge. Yani son hızını görebiliyorsun, onu kaydediyor. Ortalama hızını görebiliyorsun. Kardeşim yakıt tüketimini de görelim yani, ekle oraya. Rider'da var değil mi? Rider'da start stop bile var. Rider'da start stop bile var. O yüzden Rider çok tutuldu. 125'te çok satıldı Rider. Onun haricinde göstergede şöyle bir gözümle bakıyorum. Görmeyi unuttum. Strip A, Trip B falan fistan Inter Milan var. Onun haricinde başka bir şey göremiyorum. Zaten menüler arası geçiş yok. Yan ayaklık ikaz uyarısı var. Oğlum lap timer mod falan diyor lan. Tur modu varmış. Son hızım var. Abicim pist motoru gibi önemli özellik koymuşlar.
ama bir yakıt tüketimi.
Yakıt tüketimi yok ya. 0.60'ı falan kaydediyor baba, şaka mısın sen? Vay arkadaş. Son hızında 153 yazıyor burada. 156 görenler var ama diyor ne? Onun haricinde göstergeyle ilgili değinmeyi unuttuğumuz bir şey yok. Var mı senin eklemek istediğin bir şey Deniz?
Yok başka.
Bluetooth özelliği aynen onu da söyledik zaten. İ tuşuyla telefonu bağlayıp navigasyon, mesaj, arama, bildirimleri ekranda görev. Ya bu da var. Kardeşim niye yakıt tüketimi yok ya? Şöyle bir aynalara değinelim. Aynaları bana biraz büyük geldi. Titreşimi biraz nasıl, aynaların arkaya göstermesinden memnun musun sen? En çok sen.
Ben gayet memnunum. Aynen bir tek dirseği gösteriyor.
Dirseği gösteriyor. Titreşim var mı aynalarda?
Çok az.
Çok az. Genel olarak zaten motosiklette titreşim yok. Hani ben ilk sürüş hissiyatını da kartlara koyacağım şimdi, sağ üstte mi sol üstte mi nereye bir yerde çıkacak o. Oradan bakın. Hatta videodan sonra bakın. Bunu izleyin, beğenin, abone olun. Ondan sonra bak bu kadar emek sarf ediyoruz. Onu da söyleyeyim. Bakın arkadaşlar haftada 2 video atıyorum. Ocak ayındayız. 3 aydır 2 video, yeri geliyor 1 video ama hiçbir haftayı videosuz geçirmiyorum ve attığım videolarda %90 motosiklet incelemesi. Şu an yanlış bir mevsimde yapıyoruz bunları. Kışın daha az izleniyoruz ama sizden ricam emeğimize karşılık para falan da istemiyoruz. Bir abone olun, bir de beğenin. Bir de yorum yaparsanız isterseniz ya da sorunuz olursa o videonun etkileşimini arttırın. Başka bir şey beklemiyoruz. Çok bir beklentimiz yok. 5000 tane abonemiz var. Yani 10.000 15.000 olsak yeter. Kendimizi biraz gösterelim. 2-3 sponsor alalım, yolumuzu bulalım. Bu kadar. Başka bir şey beklemiyoruz yani. Her neyse devam edelim beğenip abone olduysanız. Şimdi depoyu bir anlatmıştık ama depo verisini söylemedik. 12 litre deposu var arkadaşlar. Bu 12 litrenin içerisinde yedek depo da mevcut. Yedek deposu da var. Onun haricinde şöyle bir seleye doğru geldiğimizde ön selesi şimdi konfor sele takmış Deniz. Ön selesi orta seviyede dedi. Arka selesi bir tık sert dedi. Bu sele muhabbetlerine artık ben çok takılmıyorum. Bizim 2017'de 2015'te başladığımız zamanlarda seleye çok dikkat ediyorduk. Çünkü şu zımbırtılar yoktu o zaman bu yumuşak sele kılıfları. Ben kendi motosikletimde de kullanıyorum. O yüzden selesi sert yumuşak çok takılmıyorum ama bunun bir dezavantajı varsa da bu konfor sele taktığınızda kılıf şeklinde olanları 1 santim falan uzatıyor sele yüksekliğini. Bilginiz olsun. Sele yüksekliğine değinelim. 800 mm bir sele yüksekliği var. Şöyle hemen oturuşunu da göstereyim. Benim boyum 1.83. Daha ayağımda bot da var ama 1.83 ben çok rahat bir şekilde oturuyorum ama 800 mm bence 1.70, 1.65 kullanır abi her türlü. Parmak ucu olsa da kullanır. Zaten motorun 149 kilogram bir kuru ağırlığı var. Hafif bir motosiklet. Yine başlayan arkadaşlar için, kadın motosiklet sürücüleri için güzel. Kullanımı kolay. Bu depo şurada falan değil. Böyle abuk sabuk bir depo tasarımı yok. Hani bindiğinde çok ferah ve rahat bir şekilde oturuyorsun. Önünde açık, rahat bir şekilde önünü görüyorsun. Çok zorlamaz. Ekstra adam buraya koruma demiri koymuş. Onun da anısı var galiba. Deniz onu da kullanmış koruma demirlerini. 50 kilometreyle kaza yaptın ve koruma demiri işini gördü. Genelde çünkü bu genel şunlar başka bir şey mi?
Egzozum bile çizilmedi. O çizilen yer başka kaza. O farklı anısı. O farklı bir anısı.
O kazada olmadı yani.
Farklı.
Sen bu motoru satamazsın ya. Anısı çok bu motorun. Sen ne yap bunu biliyor musun? Değişeceğinde aküsünü sök, eve çıkar. Dursun evde. Allah bir daha kaza bela vermesin. Oturuş pozisyonu da bu şekilde arkadaşlar. Dizinizi katladığınızda şöyle depoyu kavradığınızda depoyu çok rahat kavrayabiliyorsun. Hani inceden biraz yatık ama yatık deyince yanlış yani şu böyle diye yatık falan değil yani. Orta seviyede bir yatıklık var, abartmayalım. Yani yormaz, anladın mı? Tam bir naked. Yan ayaklıklar biraz eğik bu arada, yan ayaklık. Bana biraz öyle geldi. Ufaktan bir ulan devrilir mi acaba diyorum bazen. Orta ayaklık üzerinde stok geliyor, doğru mu? Orta ayaklığı var. Orta ayaklığı da şöyle gösterelim. Bu arada orta ayaklık deyip geçmeyin arkadaşlar. Motosikletinize bakım yaparken falan aşırı güzel oluyor. Aşırı rahat. Şimdi süspansiyonlara gelelim. Arkadaşlar ben süspansiyonları ilk sürüş hissiyatında da çok beğenmiştim. Üzerinde Showa'nın süspansiyonları var ön tarafında. Fakat bunlar ters teleskopik değil. Keşke ön tarafta bir ters teleskopik markasız bir süspansiyon olsaymış da daha güzel dursaymış. Çünkü iş görüyor. Markasız süspansiyonlarda iş görüyor. Böyle abuk sabuk çok da adi olmadığı sürece, keçe patlatmadığı sürece iş görüyor. Ben önde Showa olmasına artı ama düz, artık düz maşa süspansiyon kalmadı. Yani her motosiklet üreticisi artık ters teleskopik süspansiyonlara geçti. Hem virajı daha iyi alıyor hem çukurlara daha iyi tepki veriyor. Ama burada Hindistanlılar da biraz konfora önem verdikleri için sanırsam ki çok yumuşak süspansiyonlara, aşırı yumuşak, keyifli bir süspansiyonu var. Muhtemelen o yüzden bunu takmışlar. Arkada da monoşok bir süspansiyon var. Arkası da yumuşak. Önü de yumuşak. Süspansiyonlar genel anlamıyla yumuşak. Benim hoşuma gitti. Böyle ağam şu an böyle viraj yapmayacaksan, yatırmayacaksan falan motoru. Bu onun motoru değil zaten. İş görür. Ben süspansiyonunu beğendim. Gelelim frenlere. Süspansiyonlarla beraber frenler de çok güzel çalışıyor burada. Frenleri de çok başarılı. Ön tarafta 270 mm'lik ABS'li çift pistonlu kaliper kullanmışlar. Bu arada ön fren gayet güzel. Hatta Deniz diyor ki bazen ben istemeden güçlü basma stopiye falan çekiyorum diyor. Arkada ise 240 mm'lik yine ABS'li tek pistonlu bir kaliper kullanmışlar arkadaşlar. Deniz, arka ABS'yi kapatabiliyor muyuz? Bunda öyle bir şey var mı?
Yok. İki çift ABS kapatılmıyor, sabit. Onu da söyleyeyim. Yine işte yeni başlayan arkadaşlar için arkada da ABS var. Sadece önde değil. Çift kanallı ABS burada da kullanmışlar arkadaşlar. Frenlerden sonra lastiklere gelelim. Lastikler bu Hindistanların hepsi MRF kullanıyor. Şimdi bunun üzerinde Pirelli var. Deniz takmış. Çok iyi yapmış. Aferin ona. Akıllıca bir hareket yapmış. MRF lastikler arkadaşlar kötü. Buradan ufak bir tavsiyede bulunacağım size. Ya benim ABS'm var. Lastiğimin kaliteli olmasına gerek yok. Orijinal lastiği de kötüyse ben bu orijinal lastikle bir süre idare ederim. Zaten ABS var diye bütçeniz olduğu halde almıyorsanız çok büyük hata yapıyorsunuz. Çünkü bu sefer fren mesafeniz daha da uzayacak ABS ile birlikte. Çünkü frene bastığında o ABS sürekli devreye girecek. Sen 5 metrede duracaksan 10 metrede duracaksın. Bu da kulağınıza piercing olsun. <laughs> Son olarak arka bagaja da bir değinelim. Ufak bir ruhsat koyacak kadar arkada bagajınız var arkadaşlar. O bagajın içinde bir plastik parça var. Ruhsatı üzerine koyduğunuz. O parçayı çıkardığınızda altta bir pim var. O pimi çekerseniz de öndeki seleyi çıkarırsınız. Eğer alacak arkadaşlar varsa akıllarında bulunsun. Yarın bir gün öndeki seleyi çıkarıp aküyle maküyle bir işleri olduğunda ya da yolda kaldığında Allah etmesin. Dediğim gibi ön seleyi de arka bagajın kapağının altından çıkarabiliyorsunuz. Şöyle bir toplayalım motosikleti. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi 95 bin liraya alınabilecek en mantıklı motosikletlerden birisi. Evet, eksileri var. Onlara da hemen bir özetleyeyim. Sinyallerin ampul olması. Ön far led, arka far led çok güzel ama sinyaller halojen ampul. Olmamış. LED olacak abi. LED olacak. Şimdi bu maliyet falan diyorlar da buna. Babacım yani LED zaten ne kadar ki Çin'de yani küçük sinyal. Tamam, totale vurduğunda maliyet artar ama artık şunu LED yap olsun. Onu koy. Birinci eksi o benim gözümde gördüm. İkinci eksi göstergede yakıt tüketiminin olmaması. Konulabilir. Bu maliyetle alakası yok. Konulabilirdi yani bunun içerisine yakıt tüketimi. Üçüncü eksi ise bu vitesin 5 vites olması. Bu motosiklet tamam 5 vites, şanzıman aralıkları uzun ama artık 5 vites diye bir terim kalmadı. 2025'e girdik. Artık 6 vites olacak motorlar kardeşim. O devir aralıkları daha dengeli, vitesler daha düzenli olacak. Motor daha rahat gidecek 5'te 6'da. 5'e attığında motor yığılmayacak ya da işte birden kesiciye düşmeyecek. Onu ayarlayamazsın. 6 viteste onu ayarlarsın. 5'te motor yine çekişi yüksek olur. 6'da şanzımanı uzatırsın. Top speed arayan adam 6'ya çeker. R25, MT25'te olduğu gibi. Onlar da 6'ya çek, düz yolda çekmiyor motor, gitmiyor düz yolda. Niye? Çünkü uzun şanzıman adamlar top speed oynamışlar. O 190-195'lere bakın. Hep böyle bayağı eğilli yollar. Şimdi fanlar da gelir burada konuşurlar ama dediğimizde doğru olduğunu biliyorlardır içten içe. Yokuş aşağı yollarda görülen top speedlerde. Zaten Türkiye'de top speed yokuş aşağı denir. Bizde böyle. Onun haricinde şöyle bakıyorum. Genel olarak eksileri konusunda başka bir şey görmedim. Yani bir de süspansiyon ön ters teleskopik tamam çok güzel yumuşak. Ama ön ters teleskopik olsa motor çok daha yakışıklı ve karizmatik gözükürdü. Görüntü olarak diyorum ön süspansiyon, yoksa Showa süspansiyonun kalitesini hepimiz biliyoruz. Son olarak da şuna da değinelim. Eksiler dedik ya, eksileri anlatıyoruz ya. Ben Deniz'i buraya alacağım. Deniz'in bildiği kronikler varsa, çünkü ben şimdi motosikleti sürdüm, şurada gezdim, dolaştım, bir gün sürdüm, iki gün sürdüm. Abi kroniklerini kullanan adam bilir, sıkıntılarını kullanan adam var. Bu kısım ise kullanıcısından yorumlar şeklinde olacak arkadaşlar. İsteyen kalır, isteyen de kapatabilir ama kapatmadan önce dediğim gibi beğenip abone olursanız çok memnun oluruz. Deniz'i bu tarafa alalım. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyisin?
Çok şükür seni sormalı.
Biz deyiz çok şükür, işte işimizin gücümüzün var.
Şimdi Deniz, bu aletin duyduğun, bildiğin kronik sorunları neler? Sonrasında senin başına gelen var mı? Varsa neler?
Duyduğum kronik sorunlar şu yan ayaklık müşrecini çok duydum.
Evet.
Hani bunu bilmeyen bir adam özellikle yolda kalıyor. Yan ayaklık sürekli açık gözüküyor.
Vites dalgılıyor, çalışmıyor motor.
Aynen. Aynen.
Dominar'da da vardı o başlarda. Dominar'ın hala var. Düşüyor arada falan. Benim başıma gelmedi bu arada Dominar'da hiç.
Benim de hiç başıma gelmedi.
Başka?
Onun dışında duyduğum blokta terleme var ama bu aşırı sıkıştırmada oluyormuş.
Hı hı.
Ben hiç hani o kadar aşırı sıkıştırmadım. Sıkıştırarak binen birisiyim motora.
Hı hı.
Ama hiç o kadar sıkıştırmadım.
Başına geldi mi?
Hiç başıma gelmedi benim.
Tamam, başka?
Benim başıma gelen de şu debriyaj müşriği. Zaten şu an arıza lambası da yanıyor.
Hı hı.
Sanki motor debriyaja sürekli basılıyormuş gibi. Viteste dahi olsa marş alıyor. Ama hani ben bunu fark etmedim bile. Arıza lambası böyle bir hafta iki hafta yandı. Serviste cihaza soktular. Onları gördüm. Hani
Ya basit bir şey. Debriyaj müşürü değişir ona.
fark edecek bir şey değil. Servis zaten ücretsiz yaptı bunu garantiden.
Garantiden. Hı.
Aynen. Ama hani bilmiyorum. Sadece ilk defa ben kendimde duydum bunu.
Tekrarlar mı acaba? Ha, anladım. Peki başka var mı kroniğin?
<laughs> Başka duyduğum kronik.
Başına gelen ya da duyduğun.
Başıma gelen yok. Duyduğum şu var. Vites göstergesi.
Ha.
Bazen boşa atıyorsun 2'de gösteriyor veya 2'ye atıyorsun boşta gösteriyor. Bu var.
Hı hı.
Onun dışında kronik değil ama sürücülerin bilmediği bir şey var. Şu vitesi 2'ye atıyorsun, tam gidiyorsun, tekrar boşa düşüyor motor.
Hı hı.
Bunun sebebi de orijinalinde vites şeyin ayağının biraz yukarıda kalması.
Hı hı.
Bunu ben şu an aşağıya aldım. Hiçbir şekilde tekrar boşa düşme veya işte birinci vitese tekrar düşme gibi bir sorun yaşamıyorum.
Hı hı.
Hani bir aydır falan da böyle kullanıyorum. Bir sorun çıkmadı.
Arkadaşlar bakın, alacak olanlar, kullanacak olanlar, böyle bir sıkıntı yaşarsanız Deniz aynen.
Vites ayağını aşağıya aldım alanı öneriyorum.
Göstergeyle ilgili Rider'da çünkü o vardı. Göstergede kronik bir problem vardı Rider'da.
Aynen.
Bunda var mı gösterge kroniği bir şey?
Ya gösterge konu hiç yaşamadım. Bir
Kapanma, resetlenme falan fistan var mı ekranda hiç başına gelen?
yok. Vites sensörü bir tek arada uyarı veriyor. O da şöyle. Misal diyelim ki motor boşta yokuş aşağı gidiyorsun.
Hı?
Uzun süre bir şekilde yokuş aşağı boşta gidersen motor diyor ki vites sensörünü kontrol edin. Sonra da kapatıp tekrar açana kadar o vites göstergesi çalışmıyor.
Hmm.
O da hani şey biraz daha mantıken.
Anladım. Viteste bırakırsan yokuş aşağı inerken öyle bir şey veriyormuş.
Aynen. Boşta bırakırsan.
Kapatıp açınca düzeliyor.
Aynen.
Tüplü televizyon gibi.
Aynen.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim kardeşim. Bize de motorunu emanet ettiğin için sağ olasın.
Ne demek?
Bize de bunu tattırdığın için. Bu arada kendi Instagram'ım var. Antep Pika Motor 27 idi değil mi?
Abi sen de yapma. <laughs> Herkes Antepli Pikachu diyor. Sen yapma.
Yok lan, Antep'te yapıyor dedim ben.
Ha tamam.
Güzel çevirdim bu arada.
<laughs> Bir an inanmıştım.
<laughs> Antepli Pikachu da var. Pika 27, Pika Motor 27 de var. Abin Obur Motovlog Antep'te.
Aynen. Eskiden beraberdik.
Kendisinin Instagram'dan, aynen eskiden ikisi biri yürütüyordu. Kendi ayırdı sonra Pika Motor 27 diye Instagram hesabı açtı. Oradan da takip edip Deniz'e bu motosikletle ilgili sorularınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadar. Gaziantep içerisinde ya da Hatay içerisinde böyle incelenmesini izlediğiniz, bizim incelemediğimiz daha önce motosikletiniz varsa bize Instagram'dan yazın, DM'den ulaşın ya da mail adresimize sponsorluk için ulaşın arkadaşlar. Mail adresimiz videosunun açıklama kısmında olacak. Oradan birlikte bir şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bak yorum da yapın, yukarı çıksın. Yeter artık, bir yerlere gerek artık. 3-5 binden çıkalım abi, yeter. Yani 4 yıl olmuş, 7 yıl olmuş la kanalı açalı.
7 yıl. Tam başlarda çok üstüne düşmüyorduk ama bir yıldır üstüne düşüyoruz lan. Sen ya 7 yıl olmuş.
7 yıl önce ben ortaokuldaydım.
Yaşlandık la. Lütfen.
Ben şöyle bir şeydim, adam başlamış.
Yani lütfen gözünüzü seveyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.